Sayın Bakanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in talimatıyla trafik akışını sağlamak, kavşakları tanzim etmek çalışmalarına ilk olarak Altınordu'da yaptık ve büyük oranda trafiği rahatlattık. Şimdi Ünye Kavşağı, Sanayi Kavşağı'nda çıkış kavşağını tamamladık. Burası da giriş kavşağı. Yine giriş kavşağı da şu anda tanzim ediliyor. Burada hizmete alındığında büyük oranda hem girişi hem çıkışı sağlıklı bir şekilde, araçların güvenli bir şekilde trafiğe rahatça girip çıkabilecekleri bir konuma kavuşmuş olacak. Herhangi bir sıkışıklığa da neden olmayacak. Ayrıca Niksar Kavşağı'nda trafik akışını hızlandırmak adına trafik sirkülasyon planları da hazırlanmakta. Bu da en kısa zamanda burada hizmete sunularak buradaki Niksar yolu üzerindeki trafik akışı da hızlandırılmış olacak. Buradaki sinyalizasyon çalışmaları da sona ermiş durumda ve yine buradaki hem sanayi çıkışında hem girişinde kavşak düzenlemesi tamamlanmış vaziyette. Önümüzdeki hafta içerisinde de sinyalizasyon çalışmaları başlayacak. Ondan sonraki buradaki rahatlamayı herkes tarafından görülecek.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Güler'in kontrolü altında buraya büyük bir çalışma yaptık. Kendisinden çok memnunuz. İnşallah o da bizden memnun olur. Yapılan hizmet Ünye için çok büyük bir fedakarlık. Ben mahallem adına, şahsım adına kendisine burada çok teşekkür ediyorum. Bize verdiği desteği kesmedi. Gittiğimizde en azından muhtarımın işini görün, mahallenin işini görün. Kendisine bizi yaklaştırdı. Biz ondan dolayı kendisinden çok mutluyuz.
Arkadaşlar, sağ olun, Allah razı olsun.